Gözlerinden dans ediyorsun, kanıta aşkı kaçırmışsın. Karanlık sen beni hep düşmanlar saymışsın.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle gene bir site göstereceğim. CSGO 500'ü belki biliyorsunuzdur, belki bilmiyorsunuzdur. Şimdi ben size vereceğim linke giriyorsunuz burada. İleri ileri diyorsunuz, sizi buraya atıyor. Artı sizi böyle bir yere atıyor şimdi. Direkt buraya atıyor. Sonra buradan Crash oynayabiliyorsunuz. Match Battle oynayabiliyorsunuz. Duello var. Ödüllere geliyorsunuz arkadaşlar. Size hem bana 50 kredi veriyor. Şu kodumu kullanırsanız size de 1000 kredi veriyor. Şu kodu kullanıyorsunuz. Size 1000 kredi mi ne veriyor galiba. Vermezse de zaten burada ödüller var. Ödüllere geliyorsunuz, tıklıyorsunuz buradan. Günlük ödülü alamazsınız çünkü para yatırmanız gerekiyor galiba. Buradan Twitter'dan takip ediyorsunuz. VK'dan takip edebiliyorsunuz. Facebook bir yerde vardı, orayı yaptım. Şimdi Google var bir de. Google'dan da takip edebiliyorsunuz. Şimdi hatta takip edelim. Şöyle girelim hemen. Site zaten güvenilir. Yani güvenebilirsiniz yani. Ben tanıtırsam. Ben hesabıma girdim buradan. Bende de hayvan gibi skin var. Burada ne diyor hiç bilmiyorum. Bir bakalım ne diyormuş. Şimdi neyse olmuyor. Buradan deposit edebiliyorsunuz. CSGO. Tamam, bu şeymiş, kimlik doğrulamaymış. E-mailinize kimlik doğrulama geliyor. Bu arada arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Abone sayımız düşük. Abone sayımızı bir 200 yapalım, güzel olur. Abonemiz artar. Artı çekilişler falan yaparım. Zaten gördüğünüz gibi Gmail'e no reply code diye geliyor. Tıklayın buna. Ben de oyun indiği için yavaş biraz. Sonra gelin buradan kodu alın. Zaten 25 kendisi yazmış. Bunu yaparsanız size 100 kredi daha veriyor. Aynen, gördüğünüz gibi 300 kredi oldu da. Şimdi bir daha diyor 2 al.
Ben şurayı bir atlatayım geleyim arkadaşlar en iyisi. Evet, geldim arkadaşlar. Siz bunu yapmayın en iyisi. Ama isteyen de yapabilir. İki faktörlü kimlik doğrulayıcı. Burada artık çekilişler de var. 5 gün sonra 100.000 çekiliş var. 22.000 kutu çekilişi varmış. 3000 kişi katılmış. Hatta biz de katılalım. Bunları da katılalım. Bunun da 15 saati kalmış. Bunun da 15 saati kalmış. Katılabilirsiniz. Artı buradan günlük ödül var da onu boş verin. Yani katılmak için çekilişlere şey olması lazım. Burada 5 seviye olmanız lazım. Olduktan sonra çekilişlere katılabiliyorsunuz. Buradan VK'dan, Twitter'dan takip edebiliyorsunuz. Artı işte biz buradan kaza oynayalım. Crash oynayalım. Bayağı yükselmiş ya. Demin bu şeydi. Discord'dan attı. 50 katı falan olmuştu değil mi? Bayağı olmuştu yani. Biz buraya 100 koyalım. Kaç katı? 1,5 katı koyalım. 1,5 katı crash koyduk. 1.50'yi geçerse yarı fiyatını alacağız. Yani aynen geçti, tamam. 50 aldık gördüğünüz gibi yukarıda. Hatta daha da çıkıyor gördüğünüz gibi. Böyle katlayabilirsiniz. Sonra buradan gelip işte depozito deyip deposit yapabilirsiniz. CSGO Dota 2. Deposit diyorum. Withdraw yapabilirsiniz. Yanlış yere girdik. Buradan Instant Shop, P2 P Marketplace. Gördüğünüz gibi 10.000'e bu varmış. Karakter. Phobos 6900, SG Phantom, P250, Deagle. Mesela ben Deagle Mecha Senai'yi çok seviyorum. Türkçe olduğu için Türkçe yazıyoruz. Bundan şu an site dondu bende. Aynen. Neyse biz Crash'ten devam edelim. Siz withdraw deyip çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Biraz oynayalım burada. Atamadık. Gitti. Neyse withdraw diyelim yine. Instant Shop. Buradan bütün skinler var.
Arayalım. Deagle. Evet, gördüğünüz gibi 500 bine oksi talebi var. Alabilirsiniz. Tabi katlayanınız varsa. Mecha Sanayi neredeymiş? Gördüğünüz gibi 70, 30'a var. 26, 22. En ucuzu ne kadarmış bir bakalım. Yani zaten yaparsınız diye düşünüyorum ben. Az az aşınmış alıyorum genellikle. Savaş görmüş. En ucuzu 6K. Minimal bir. En ucuzu Belbon. Minimal Wear'ın en ucuzu arkadaşlar 11K. Çok bir şey değil yani. Mesela burada AWP, mesela ölüm. Ölüm diye çıkmayacaktır büyük ihtimalle. Aynen. Neydi? Ölümün İngilizcesi dead de. Ne diye geçiyor onu bilmiyorum. Ha, Mortis. Aynen. Hatırladım şimdi. Arayalım Mortis'i. İngilizce aramanız gerekiyor. Türkçe yazınca olmuyor. Burada çok güzel bende bir tane şey var. Envanter diyeyim. AWP Hezeyan var. Adı durmadan değişiyor niyeyse. Bir tane AWP Hezeyan var. Direkt bunu çekmiştim ben. Satılmıyor da. Bunu satıp onun yerine ölüm almayı düşünüyorum. Veyahut da buradan gelip çekebilirim bir tane skin. Minimal Wear'ı ne kadarmış? Az aşınmış. Minimal Wear. En ucuzu 7.5. Bence iyi. Bunu katlarsanız zaten. Crash'te veyahut da Wellbone'da. İki katını atalım. 100'ü. İki katını atarsak 200 alacağız. Bu da yani 200 yapıyor. 450 olur. Bende para yoktu. Siteye girdim. Ödüllerde gördüm. Hatta bunu ben buraya kaydedeyim. Aa, iki katını geçti gördünüz. 100 aldık. 450 oldu paramız. Hatta 3 katına doğru gidiyor. 3 katı oldu gördüğünüz gibi. Adamlar en son 2x basmışım ben. Adam 4 katı basmış. O da aldı. Tamam, kalmadı zaten. Bir tek şu adam kaldı. Bunu ne kadar basmış bilmiyoruz. Bayağı gidiyor bu ya. O 152 olmuş biz yokken. Adam crash yedi.
Şimdi 150'yi 1.5 katına atalım. 1.5'u geçerse alacağız. Ne kadar? Oğlum direkt crash yedi lan. Tamam, crash atmayın böyle 1.5 katına. Bayağı atan olduğu için 1.5 katına gene atalım. Giderse güzel olur. Gidiyor şu an. 1.5 hadi. Tamam, attık, aldık 300. Burada şey de var. Ben mavi basacağım. Mavi bastım gördüğünüz gibi. Hatta iki kere bastım. 40 bastım gördüğünüz gibi. 265 paramız kaldı. Gördüğünüz gibi böyle site. Ben genellikle maviye basıyorum. Siz de oynayabilirsiniz burada. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.